Konuşmakla başladı her şey, kaybolmakla ışıltısında bir çift güzel sözün. Merhaba, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İsmim Sevcan Ada. Yaklaşık 12 yıldır haber sunuculuğu ve spikerlik yapıyorum. Bu arada haber düzenlemeyle uğraşıyorum. Konuşma denince akla gelen nedir? Hepimizin bildiği gibi pratik, estetik ve kültürel nedenlerle konuşma insanlar arası bir iletişim davranışıdır diyebiliriz. Peki iyi bir konuşmacının taşıması gereken özellikler konusunda neler söyleyebiliriz? Öncelikle iyi bir konuşmacının iyi bir gözlem gücüne sahip olması gerekir. Yani çevresine duyarlı olması lazım. Gerekirse 5 duyu birden kullanmak da zorunlu hale geliyor. Çevresine, özellikle insanlara karşı duyarlı olmak zorunda. Konuşma nedir? Pratik, kültürel ve estetik nedenlerle insanlar arasındaki iletişim davranışıdır şeklinde özetlemek mümkün. Yani bütün varlığımızla konuşuruz da diyebiliriz. İyi bir konuşmacının taşıması gereken belli başlı özellikleri de hemen sizlerle paylaşalım. Öncelikle güçlü bir gözlem gücüne sahip olması gerekiyor. Yani çevresine karşı duyarlı olması lazım. Çevresi derken en başta insanı ilgilendiren her şeyin de iyi bir konuşmacının ilgi alanına girmesi şart. Yani gerekirse 5 duyu birden kullanmak gerekiyor. Dokunması, tatması ve bunu gözlemlemesi ilk şart olarak karşımıza çıkıyor.